Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi vlog çekeceğim. Bakım rutinimi açıklamıştım ama bakım vlogumu hiç çekmemiştim. Başlayalım isterseniz. Elimde bir tarakla giriş yapmak istedim. Hadi vloga başlayalım. Öncelikle benim saçım şu yerden örük. Bunu kaldırıp tepeye koyuyorum. Eğer örük varsa veya at kuyruğu varsa buralara tarayacağım. Saçım çok karışık. Rüzgar vardı dışarıda ve burayı tarayacağım. Tabii fön çekerdim şu an. Tarayıp ardından fön çekerdim. Ama bugün fön çekmek istemedim. Nedense. Çok karışmış. Şuraya koyayım. Çok karışmış gerçekten. Bu nedenle vlog çekmek isterdim ama bu kadar pis bir halimle istemezdim. Açıkçası pisleşim birazcık. Azıcık yapabilirsem çekeceğim vlogumu. Tabii biraz zor çekiliyor vloglar falan. Hepsi zor çekiliyor. Kameramanım falan orada. Zaten sete hazırlanıyoruz. Ve arkadaşlar 20 abone olursa şarkı, klipli bir şarkı yapacağız demiştik. Yapacağız. Üstünde çalışıyoruz. Bir tane defter var çekmecemde. Onunla çalışıyoruz. Pembe. Pembe çekmece. Pembe günlüğüm gibi oldu. O da günlük aslında. Renkli pembe değil. Arkadaşlar çoğunlukla saçımı tarıyorum ben her gün. Bugün taramamıştım. Sizlerle taramak için taramamıştım. Bu saçımı bir yere bağlasam iyi olur. Şuraya mı bağlayayım? Tutturayım. Arkadaşlar birazcık zor bu saçı taramak. Yani şu an bu görünen saçı taramak şu an birazcık zor. Ama tarayacağım. Tamamen tarandı arkadaşlar. Şu an tamamen oldu. Zaten biraz açıktı. Hemen taradım. Şimdi öncelikle bunu yapıyorum. Yüz kremi almadım. İkisi de el kremi şu an gördüm. İkisi de el kremi.
Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Hemen diğer şeyimi alıp geliyorum sizlerle birlikte. Alacağım.
Elif Su.
Şimdiki alacağım şey bu. Çok karanlık her yer. Hiç ışık yok. Kameramanım. Tabii. Hemen. Şimdiki ihtiyacım olan şey Nivea krem. Bayağı bir krem. Siz bunun men kısmını da alabilirsiniz. Ben kızım. Ama men kısmını da alabilirsiniz. Çünkü hiç fark etmiyor yani. Hiç fark etmiyor. Saçım tamam ise şimdi diğer elime koluma başlıyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kremin. Ama muhtemelen de ne olduğunu kimse bilmiyor. Muhtemelen kimse ne olduğunu bilmiyor. Annem de almış bunu. Şu kadar bir krem aldım. Kapağını buraya koy. Biraz parlatıyor eli. Bu nedenle bunu sürüyorum. Bir de kuruyan yerlere gerçekten güzel yapıyor. Ben 2 yıldır bu kremi kullanıyorum. Günlük bakımında. Bu şekilde. Aslında haftada bir salatalık koyuyorum gözlerime. Bunları yan taraflarıma, her tarafıma 5 dakika gözlerimde duruyor. Ardından yan taraflarıma koyuyorum. Altı battı. Çok kötü oldu ama neyse ters dururuz. <laughs> Devam edelim. Nivea Men kremimiz vardı. Keşke el kremi yapmasaydım, karışacak. Ama bu el kremi hemen bakayım. El, yüz ve vücut kremiymiş. Şu benim de bitiyor arkadaşlar. Pis, çok pis, çok pis. 2 gündür kullanmıyordum. Acaba kim yaptı? Kim kullandı? Ama muhtemelen annem kullandı. Bu şekilde yaptım iki yanıma da. Ay gözüme gitmesin. Bir tarafıma süreceğim şu şekilde her tarafıma. Şöyle alnıma doğru. Ay. Arkadaşlar.
Şöyle masaj yapın arkadaşlar. Ardından kapatıyorum artık. Hepinize bay bay. Bunu unutmayın. 20 abone olursa klipli bir şarkı yapacağız. Ve üstünde çok çalışıyoruz şu an. Sadece sizin yapmanız gereken 9 abone olma. 9 abone daha ihtiyacımız var. Yani çok az abone ihtiyacımız var. 9 aboneye daha ihtiyacımız var. İzliyorsunuz. İzliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Çok üzülüyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şöyle süreyim yüzüme de. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olun, like atın. İstekleriniz varsa da veya tatil vlog çek derseniz, başka bir şey derseniz yorumlarda bunu belirtin. İsterseniz belirtin. Hepinize bay bayın.